Günaydın. Saat sabahın 8.30 arkadaşlar. Ben tabii ki uyuyamadım. Ve size güzel bir kollektif sultanımızdan. Evet. Şimdi spontane ne çıktıysa ben size onu yorumlayacağım. Şöyle niyetlerinizi tutun bakalım sevgili arkadaşlar. Yarım asırlık tecrübeyle dedik ve yoruma başladık. Yorumlar MERTSULTİ tarafından yorumlanıyor. Arkadaşlar fake hesap açıp benim kollektiflerimi paylaşanlardan şikayetçi olurum. Haberiniz olsun. Çünkü benim sayfam real ve yasaldır. Kanunen bunu bilin istiyorum. Bunları çalarak fake hesap açıp insanları dolandırmaya kalkmayın. Üstüne basarak söylüyorum. Yapanlara da suç duyurusunda bulundum zaten. Evet. Kısa bir açıklamadan sonra yarım asırlık tecrübeyle dediğim gibi yoruma başlayalım. İçiniz sıkılmış güzel bir hafta sonu, güzel bir cumartesi dileyerek bak. Alttaki yılanı görüyor musun? Bak sevgili arkadaşım, bak S şeklinde bak. Gördün mü yılanı? Hanenin içine oturmuş bir yılan var. Hanenden bir insan. Kan bağım, can bağım olan bir düşmanım var. Bu düşmanına dikkat et diyorum. Bu hala, dayı, emmi, kardeş olabilir. Hikayene koca olabilir, karın olabilir, evladın olabilir. Yani bunu tek taraflı düşünmemen adına size aydınlatıyorum. Ona göre düşünüp ona göre tavırlarınızı takınmanız gerekiyor. Düşmanlık ediyor. Neden düşmanlık ediyor? Çatı içerisinde insanları birbirine sokuyor, nifak sokuyor. Kenara çıkıp seyrediyor. Sinsi sinsi seyrediyor. Bu insan niyetinde, amelinde iyi niyet yok diyorum arkadaşım. Şimdi bir yolun varmış, bu yolun kapanmış sevgili arkadaşım. Bu yola sen bir amaç için gidecekmişsin ama daha kapalı. Bu yola gideceksin, 15 şöyle 20 gün sonra bu yol açılacak ve bu yola gideceksin. Gittiğin orada bu şahsı göreceksin. Bir şahsı görmek için gidiyorsun. Gidiş yolun, geliş yolun diyor. Gördün mü arkadaşım? Şimdi burada boynu kopmuş bir yılan var. Bir kadın var ki bir kadın intikam almaya çalışıyor. Hırsına, nefretine yenik düşen bir insan var. Sana karşı kin besleyen bir insan ama sıkıntı şurada, sen o insana hiçbir zaman kötülük etmemişsin. Sana kin besleyecek, bu denli nefret veya uyandıracak şeyler yapmamışsın arkadaşım. Yani burada diyebilirim ki bu insanda psikolojik sorunlar var. Ruh hastası gibi bir insan. O yüzden bu insana dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü bu insan yaşam alanınızın, yaşadığınız alanın etrafında bulunuyor. Mevcut bu insan. O ve sizi stokluyor zarar verebilme adına arkadaşım.
Şimdi 3 gün içinde, 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde bu süreç içerisinde ayrılık yaşayan arkadaşlar. Birisi sırtını dönmüş ama bu insan kötü enerjiyle dönmüş. Bak kötü enerji yapılmış, kötü enerjiyle bu insanı sizden ayırmışlar. Bilerek, kasıtlı olarak yapmışlar bu olayı. Senin onunla mutlu olacağını kanaat getirmişler ve ama bu insandan ayrılman gerekiyor demişler ve bilerek kasıtlı olarak ayrılmanı, yani mutlu olmanı istememişler. Anladın mı sevgili arkadaşım? Şimdi burada bir çocuk cenazesi var. Hayır olsun. Bir hasta var. Bir hasta. Bu hasta ile ilgili bir çocuk hastası yalnız. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Kan hastalığı ile ilgili bir sıkıntısı, ihmalden dolayı Allah göstermesin bir ölüm söz konusu olabilir. O yüzden ihmale almadan bunun bir tedbirini almanız gerekiyor. Evet, burada da gelinlik giymiş bir bayan var. Gördünüz mü arkadaşım? Gelinliği giymiş, gelinliğin duvaklarının, gelinliğin altının arkasındaki kız çocuğunu görüyor musun? Yani bu insan evlenmiş, boşanmış bir insan, çocuğuyla yaşayan bir kadın. Bu kadının başında çok güzel bir nasip var. Bu nasiple evlilik yaşayacak. Çok da hayırlı mı olacak? Evet, çok hayırlı olacak. Bu insanı daha önce kabul etmemiş bu insan, daha sonra değerlendiririm diyerek es geçtiği konuyu tekrar gün yüzüne getirecek sevgili arkadaşım ve bu hayırlı olacak. Aslında bu insan bundan evlenmeden bu insanın, bak burada gelinlik giymiş değil mi? Bir başka bir insanla görüşmesi var. Ondan dolayı bu insanı ekarte ediyor. Başkası var çünkü kafasında, beyninde. Ama o kafasındaki, beynindeki insan buna hayırlı olmayacak. Bak bu insan hayırlı olacak ve bu insanla evlilik yapacak sevgili arkadaşım. Bak adında soyadında da A harfi, D harfi, Z harfi mevcut ve 2 güne, bak 2'yi gördün mü arkadaşım? 2 güne 2 haftaya bu olay gerçekleşecek. Bunu da belirtmek isterim size. Şimdi sen <clears throat> yaprak yere düştü mü savrulur ya, o şekilde hayatındaki bazı şeylerin ipin ucunu kaçırmışsın, savruluyorsun. Ama bu savrulman bitmek üzere. Artık bir yol, yani kısa mesafeli bir yolla birlikte bu savrulma bitecek ve sen bak ayağa kalkacaksın, dimdik ayaktasın. Yo, savrulmak bitti. Ben kendi ayaklarımın üstünde duruyorum ve artık bundan sonra geleceğe bir derim, damlayana da yazık olur diyerek dingelmişsin, bak ayağa kalkmışsın, görüyor musun? Bravo, bu rotayı asla bozma. Çünkü senin bozmanı bekleyen, savrulmanı isteyen etrafındaki düşmanları görüyor musun? O kadar çok da düşmanların var.
Bak, bir eğitimle ilgili yarıda bırakan bir insan, okul, eğitim neyse bu insan tekrar bu eğitime sarılacak. 7 rakamını görüyor musun? 7 ay veya 7 günlük süreç içerisinde veya 7 hafta süreç içerisinde bu eğitimine tekrar sarılarak ayağa kalkacak. Eğitimle ilgili bir konu diyebilirim buna. Evet sevgili arkadaşlar, güzel niyetlerinizi bir tutun basalım. Sevgili arkadaşlarımın niyetleri olumlu olacaksa aydınlık gelsin dedik ve evet. Sevgili niyetlerimin, arkadaşlarımın niyetleri olumlu gelecek. Bak şurada engelde olan bir insan var ama sosyal medya engeli, ama ayrılık engeli, ama bir engel var, ama aile engeli, fakat bu engel ortadan kalkacak. Bak bozdum, gördünüz mü? Bu engel kalktıktan sonra siz tekrar bu insanla bir görüşme sağlayacaksınız. Bu görüşmeden sonra bir hediye ile bu özür mabına, çiçek mi böcek artık neyse, özür mabında sana bir sunma yapacak, sunum yapacak. Sen de kabul edip etmemek sana kalacak ama şu engelin kalkmasıyla birlikte hayatınızda birçok şey değişeceğini söylüyor buradaki yorum. Yani burada tuttuğunuz niyet her neyse, ben gördüğümü anlatıyorum ama sizin içinizden, kalbinizden geçen neyse olumlu mu olacak dersem evet olumlu olacak, lütfen aldım kabul ettim deyin. <coughs> Şimdi bir deve var. Deve daha henüz oturuyor. Sen bulunduğun yerden dışarı mı çıkmak istersin? Haneden mi dışarı çıkmak istersin? Deveyi gördüm, daha oturuyor. Sevgili arkadaşım, dışarı mı çıkmak istiyorsun? Bulunduğun yeri mi terk etmek? Yani bir yerden ayrılmak istiyorsun. Buradan ayrılacaksın ama biraz daha vaktin var. Ne kadar daha bir vaktin diyebilirim? 5 hafta, 5 ay diyebilirim arkadaşım. Bu o zamana kadar bu deve ayaklanır ve sen bu ortamdan uzaklaşırsın. Kafandaki soru işaretini bir türlü atamıyorsun. Kafanda döndürdüğün bir problem var. Açığa çıkartamadığın, sorusunu çözemediğin kafandaki bu problemi gün yüzüne çıkacak ve sen çok şükür diyeceksin. Bu gün yüzüne çıktığı zaman senin arkandan kuyunu kazan iki tane kadının olduğunu göreceksin. Bak, bu kadınlar da senin yüzüne bakıp merhaba dediğin, hatta oturup kahve içtiğin insanlar veya aynı sofrada ekmek yediğin insanlar diyebilirim. Ve bu insanlar senin yüzüne gülüp de olmayan, bak olmayan saçma sapan cümleleri, iftiraları yayarak veya söyleyerek senin kafanda bu soru işaretini yaratmışlar. Aslında bunlar sana düşmanlık ediyorlar. Karşı tarafa değil, sana düşmanlık ediyorlar. O karşı taraftaki salak da bana dost bunlar diyor. Aslında her ikinize de dost olmayan insanlar kazdıkları kuyunun içerisine size atmışlar.
Ve zannediyorlar ki zaferi bir kazandık. Hayır, zaferi hiç kimse kazanmadı. Burada zaferi sen kazanacaksın. Çünkü hayırlı olanı Rabbim sana nimet olarak sunacak, bilgin olsun. Altın tepside sunacak hem de. Hemen aldım, kabul ettim deyin arkadaşlar. Sevgiyle, saygıyla, MERTSULTİ, yarım asırlık tecrübeyle diyerek. Özel açılımlar var. Paylaşım ve destekleriniz için teşekkür ediyorum. Özel açılımlarda profilimde WhatsApp numaram var. Görüntülü birebir 1,5 saat sürüyor bakımlar. Sevgiler, saygılar.